Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte olası bir airdrop'tan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu airdrop bizlere kendi cüzdanlarında 400 dolar değerli gözüken bir token verecek. Bu token zaman içerisinde çeşitli borsalarda listelenirse eğer bu cüzdandan bu token'ı çekerek daha sonrasında arkadaşlar trade edebileceğiz. Yani bozdurabileceğiz, parayı çekebileceğiz, öyle söyleyeyim sizlere. Şu anda dediğim gibi hali hazırda direkt olarak bir karşılığı yok. Cüzdanda 400 dolar olarak gözüken bir token var. Dilerseniz eğer indirerek uygulamasını sizler de hesap açabilirsiniz. Bir kod vereceğim sizlere. Bu kodu yazarak 400 dolarlık token'ı elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir sitelerini göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde bir siteleri var. Aynı noktada dediğim gibi zaten bir cüzdan uygulaması. Cüzdan da bir diğer taraftan işte yapay zeka alım satımları yaptığını iddia ederek buradan elde ettiği karları kullanıcılarla paylaştığını söylüyor arkadaşlar. Öyle anlatayım sizlere. Burada yine partnerlerinden bahsetmiş. İşte Binance, PancakeSwap, SunSwap vesaire vesaire koymuşlar bir sürü. Twitter'ları, Telegram'ları, YouTube'ları varmış. Şöyle bir Twitter'larına hızlıca gidelim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz 33.000 takipçileri var. İşte KYC yaptıklarını söylemişler 22 Nisan'da. Biraz aşağıya inelim. 18 Nisan'da paylaşımları, 10 Nisan'da paylaşımları var. Bir süredir devam eden bir paylaşımlar mevcut. Yani kendiniz de bakabilirsiniz. Tron çekilişleri de yapıyorlarmış Twitter'ları üzerinde. Bununla birlikte Telegram'ları da var. Hızlıca bir bakalım kaç memberları var. Arkadaşlar 100.000'e yakın üyeleri varmış ve 4500 online'ları varmış. 4500 online güzel bir rakam, onu da sizlere söyleyeyim. Bu şekilde aslında sitenin sonuna gelmiş oluyoruz. Şimdi ben BlueStacks'e indirdim bunu. Android APK'ları mevcut. iOS'a bir sürüm çıkmamışlar daha. Bu arada Google Play butonu da var ama Google Play butonu çalışmıyor. Onu sizlere söyleyebilirim. Bu tekrar Telegram'a yönlendiriyor. Android APK indirmenizi istiyor sizden. İndirmek istiyorsanız arkadaşlar indirebilirsiniz ama biliyorsunuz ki Google Play dışından APK indirmek çok çok iyi olmuyor. Telefonlar için özellikle. Ben ne yaptım? Ben bilgisayarıma indirdim. BlueStacks var bende. Bilgisayar üzerinden bir emülatörü ben indirdim. Şurada hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Özel anahtar oluşturuyorsunuz burada. Özel anahtarınızı tabii ki kimseye söylememeniz gerekiyor. Bu adımları yaptıktan sonra videoya devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi oluşturdum hesabı. Hesabı oluşturduktan sonra şurada davet kısmı var, aktar kısmı var. Şurada arkadaşlar kendi davet kodumuzu görüyoruz. Burada bu davet kodunu, görmüş olduğunuz davet kodunu girdikten sonra sizin hesabınıza 400 dolarlık CB token, yani bu cüzdanın token'ı aktarılmış olacak. Bunlar tabii ki dediğim gibi listelendikten sonra bu 400 dolar 4 dolara da düşebilir, 40 dolara da düşebilir, belki 40 sente de düşebilir. Hiç bilmiyorum. Sadece denemek için, sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum aslında. Onu tekrar tekrar söylemiş olayım sizlere. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 400 dolar hesaba geldi. Ben de kodu girdikten sonra yani 20.000 BS token, bunun karşılığı da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 400 dolar ediyor. Bunu daha sonra listelenme ile birlikte çekebilirsiniz. Dediğim gibi listelenmeyebilir arkadaşlar. Yani direkt olarak 400 dolardan başlayıp çok hızlı bir şekilde de düşebilir. Tekrar tekrar söylüyorum. Yani hani burada kimseyi tabii ki boş yere kandırmak istemem. 400 dolar iyi bir para. Kimse kimseye böyle havadan airdrop olarak bu kadar basit işlemler karşılığında 400 dolar vermez. Ama dediğim gibi isterseniz deneyebilirsiniz. Şuradaki davet kodunu dediğim gibi girmeniz gerekiyor. Bu 2000 BS'yi alabilmek için. Şöyle göstereyim tekrardan. Hesabımızda bu duruyor. Sonrasında burada inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi AI trading yaptığını söylüyor program sizlere ama ben herhangi bir yatırım yapmanızı tavsiye etmem. Standart bildiğiniz borsalardan şaşmayın genel olarak. Ama bu şekilde bir uygulamanın varlığını da bilin arkadaşlar. Evet, bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.